Levhasını, serlevhasını görüyoruz. Bu öyle bir şey ki ben bunu salona girildiğimde, okuduğumda bir tarihçi olarak aklımın içerisinde o kadar fazla sahne birbiri ardına başıma üşüştü ki sormayın.
Ayakta dursana. Aslında Burada ayakta kalsın. Ayakta daha çok aslında ayakta Komple Evet, istiyor.
Vaktimiz el verdiğince bunlardan birkaç tanesini müsaadeniz ve sabrınız olursa sizlere aktarmak istiyorum.
Şimdi bu arkadakileri giremez mi? Arkadakileri giremez mi? Bu altta yer var ya.
Bir kere tarihte hiçbir şey tesadüf değildir.
Girecek yer yok mu?
Türkiye Yüzyılının kahramanları diye bir söylemde bulunuyorsak bunun muhakkak ki tarihi bir altyapısı, sırtını dayadığı tarihi bir zemini olmalı ve ben bu ülkenin bir tarihçisi, bir okuyanı, yazanı olarak bunu net bir şekilde sizlere var olduğunu iddia ediyorum ve göstermeye çalışacağım.
Yan yer var ya ortada. Oradan çeksek yamuk çeksek. Evet. Zoom yapabiliyor musun oradan? Bir tane aldık, bir saniye aldık. Bir saniye aldık. Tamam Keselim mi? Birbirlerinin olacağını söyleyebilirsin.
Takvimler on beş Temmuz bin doksan dokuz tarihini gösteriyordu.
Şunu çekelim. Bitsin şununki.
Ne kadar manidar değil mi? on beş Temmuz bin doksan dokuz.
Hı? Çok mümkün.
Yer Kudüs. Haçlı orduları uzun bir kuşatmadan sonra Kudüs'ü kuşatmışlardı. Kudüs'ün artık direnecek gücü kalmamıştı. Ve on beş Temmuz bin doksan dokuzda batıdan kopup gelen Haçlı istilacıları maalesef ki maalesef kendi bulundukları Kudüs ve çevresindeki bir takım işbirlikçilerle de el ele vererek bu mukaddes beldeyi ele geçirdiler. Tarihçilerin bize anlattığına göre o gün Haçlılar kroniklerini övünerek şöyle yazıyorlardı. Kentin içinde yürüdük. Atlarımız dizlerine kadar Müslüman kanı içinde yürüyordu.
Ayakta istiyorsan buraya. İstiyorsan Odada mı?
Kudüs'ün düşmesi İslam dünyası için ciddi anlamda büyük bir travma olmuş ve karanlık bir süreci başlatmıştı.
Evet, Odada değil mi? Çekmece.
Ama bu topraklar, bu elim hadisenin elbette ki şuurlanıp şuurunu tazeleyip bir karşı atağını yapacaktı. Az buçuk tarih okuyanlar hepiniz bilirsiniz. İmadettin Zengilerden Nurettin Zengilere, oradan da Mehmet Akif Ersoy'un tabiriyle Şark'ın en sevgili sultanı Selahaddin, yani Selahaddin Eyyubi'nin ortaya çıkmasıyla ciddi anlamda Müslümanlar tekrar Kudüs'ü geri almışlar ama bu tarihte alacakları en önemli ders olarak kalmıştı. İşte bazı kentler vardır, bazı beldeler vardır ki orası bir kilit gibidir. Oranın yükselmesi kendisiyle birlikte pek çok beldeyi yükseltirken oranın acılar içerisinde kalması, ayaklar altında kalması kendisiyle birlikte pek çok beldeye de acılar verir. İşte çağımızın En önemli kilit belge, beldesi de bizim ülkemizdir, Türkiye'dir. O nedenle on beş Temmuz bin doksan dokuzda yaşanan ve on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanmak isteyen arasında çok ciddi bir paralellik vardır. Fakat burası öyle ilginç bir nokta ki bu noktaya baktığınızda bu topraklar tarih boyunca pek çok saldırıya maruz kalmış. Hatta milletin iradesini örselemek için pek çok darbeler yaşamıştır. bin sekiz yüz yetmiş altıda Sultan Abdülaziz'e karşı girişilen ve elim bir cinayetle sonuçlanan darbeden tutun da bin dokuz yüz sekizde Sultan Abdülhamit'e karşı yapılan kalkışma ve bin dokuz yüz dokuzda tahttan indirilmesi mi dersiniz? on üçteki Babıali baskını, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta millet iradesine vurulan darbe, bir başbakanımız ve iki bakanımızın idam edilmesi, on iki Martlar, on iki Eylüller, yirmi sekiz Şubatlar, yirmi yedi Nisan e-muhtıraları derken bu millet kendi iradesi üzerine ipotek kurmaya çalışan pek çok sıkıntılı hadiseyle karşılaşmıştır. Ama bu millet aynı anda tarihten bu yana karşılaştığı tüm bu meselelere karşı kendi içinde bir direnme gücünü de birlikte beraberinde getirmiştir. Şimdi Türkiye Yüzyılının Kahramanları dediniz ya, benim aklıma birden sahne küçüldü küçüldü ve Çanakkale Savaşları ile ilgili bin dokuz yüz ellili yıllarda bir araştırma yapmak isteyen, yerel tarih çalışan bir gazeteci geldi aklıma. Kendisi Balıkesir'in köylerinde dolaşırken orada bir Çanakkale gazisinin olduğu haberini alır. Gidip röportaj yapmak ve onu tarihe not düşmek üzere ziyaret etmek ister. Gazimizin adı Celal Dümtek'tir. Yaşı bir hayli ileridir. Gazeteci Gazimiz Celal Dümtek'le görüştüğünde hemen gözleri bacaklarına takılır. Celal Dümtek'in dizden aşağı bacakları kesilmiştir. Kendisi yoksul bir köylüdür. Bacaklarının üzerine meşin kaplanmıştır. İnsan ya bu. Gözlerini oradan alamaz. Gazimiz bunun farkına varır. Eli sürekli dizlerini kapladığı o meşindedir. Ve gazeteci daha soru sormadan şöyle der. Oğlum, gerçekten canım yanıyor bu yaşa da gelsem. Yoksa utandığımdan ellerim burada değil ha, yanlış anlamayasın. Yaşım da ilerledi, canım yandığı için işte canım orada, elim de hep oradadır der. Gazeteci ona yaşadıklarını ve iki bacağını kaybetmesini sorar.
Bunu sorarken de acaba bir pişmanlık yaşıyor musunuz? Acaba bu acılar içerisinde olmak sizi ne halde minvalinde bir tonla sorar bunu. İşte o noktaya kadar çok kibar, kendi halinde, sesi kulağınızı yaklaştırınca duyabileceğiniz kadar olan gazimiz birdenbire kükreyici bir ses tonuyla konuşmaya başlar ve öyle bir şey söyler ki aslında sadece kendi hayatını anlatıyor değildir. Dünden bugüne, Malazgirt'ten Çanakkale Savaşı'na, Çanakkale Savaşı'ndan belki görmediği biz bugünkü bu ülkenin evlatları, onunla aynı millettaşlarına kadar olan bütün bir hikayeyi özetliyordur. Şöyle der Celalettin Tek, oğlum ne olacaktı yani? Ben iki bacağımla ayaklarım üzerinde rahatça gezecektim de milletim, vatanım bu istilacıların ayakları altında ezilecekti, öyle mi? Ben sürüneyim, ben iki bacağım olmadan sürünerek ilerleyeyim ama yeter ki vatanım ve milletim başı dik, şerefli bir şekilde yürüsün. Bu yerel gazeteci tarafından bir tarihi belge olarak gazimizle yapılan bu röportaj sonucunda tarihe bir kayıt olarak düşmüştür. Ama kendi halinde mütevazi bir hayat geçiren bir obüs mermisinin yanına düşmesi ve arkadaşlarının ilk müdahalesiyle iki bacağını kaybeden bu gazimiz aslında bütün bir milletin ruhunun, tavrının, tepkisinin somutlaşmış bir hali olmaktadır. Peki on beş Temmuz iki bin on altı günü sakin başlayan bir gün ve şahit olanlarımızla birlikte geceleyin işin renginin bambaşka olduğu ve karanlık bir gecenin kapılarının açıldığı bir gün. Herkesin televizyonların başına kilitlendiği bu günde, bu gecede bütün bir millet olarak tarihten bugüne pek çok saldırı görmüş, pek çok istila girişimi görmüş ve buna karşı direnmiş bir milletin evlatları olarak o gece bütün millet bunun ülkesi, vatanı ve milleti için büyük bir tehlike olduğunu o tarihi birikimiyle sezdi. Elbette ki o gece muazzam bir direniş gecesiydi. Bir yandan tarihimizin gördüğü en büyük ihanetlerden biri sergilenirken, asker üniforması giymiş terör unsurlarının ülkemizin bütünlüğüne, milletimizin bağımsızlığına karşı, bu hain darbe girişimine karşı işte o gece sakin milletimiz tarihten getirdiği o büyük tepkiyle ve tutkuyla sokaklara indi.
Bu ülkenin seçilmiş hükümetine, bu ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanına, bu ülkenin devlet kurumlarına, dünyanın hiçbir yerinde göremeyeceğiniz şekilde bu milletin sahip çıkma destanını gördük. O gece şairin dediği gibi kim var denildiğinde sağına soluna bakmadan ben varım diyebilen bir nesil diyordu ya şair. İşte o gece gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine, sivilinden kamu görevlisine kadar kim var denildiğinde sağına ve soluna bakmadan ben varım diyen bir milleti gördük. İşte o millet bu ülkenin insanların vergileriyle ve en büyük övüncü olan silahlı kuvvetlerinin silahlarıyla bu ülkenin iradesinin sembolü olan meclise, güvenlik kuruluşlarına ve aklınıza gelebilecek her türlü kamu kurumuna karşı haince, tıpkı istilacı bir düşman gibi saldıran, ateş eden, sokaklarda elinde bayraklarla milletini korumaya çalışan sivil halkın üzerine ateş ve ölüm yağdıranlara karşı bir destan yazılmıştır. Bir tarihçi olarak çok net söylüyorum. Ne yirminci yüzyılda ne de daha ötesinde bir milletin devletine böyle sahip çıktığının örneğini göremezsiniz ya da en azından bu şekilde görmeniz mümkün değildir. Ama bizim tarihimizde var. Takvimler bin sekiz yüz yedi yılını gösteriyordu. Birdenbire İstanbullular tam da Kurban Bayramı'nı kutlarken Sultan üçüncü Selim döneminde ufukta İngiliz gemileri göründü. İngiliz Söylediğim gibi sizlere iki olayı bir arada yaşadık. Hem hain bir kalkışma, bir ihanet girişimi hem de aynı zamanda bir milletin destanı. Ee, o nedenle konuklarımla birlikte ben şimdi artık konuşmayı bırakacağım. Değerli konuklarıma e, burada sorular tevdi edeceğim. Eğer uygun görürseniz Sayın Valim ve Sayın Konuklar, e, önce genel olarak e, bir e, birer söz hakkı vermek istiyorum. Sonra da özel olarak ayrı ayrı sizlere e, bir soru tevdi etmek istiyorum. İzleyenlerimiz de bugün açısından en azından on beş Temmuz'un şuur tazeleme açısından. E, şimdi öncelikle müsaade olursa Sayın Valim sizden başlamak istiyorum. Peki, tamamdır. Ee, o zaman centilmenlik yapıp Sayın e, Ayşe Varank Aslantürk'ten başlayacağım. Konuklarımız da uygun görürler e, tabii ki. E, şimdi on beş Temmuz iki bin on altı yılında gerçekten e, çok büyük bir ihanetle karşı karşıyaydık ama aynı zamanda bir e, destanın da örneğini burada görmüş olduk. Şimdi ben, benim merak ettiğim nokta üzerinden uzun yıllarda geçti. Ama biz burada şuurumuzu tazeliyoruz. O gün aynen bütün hissiyatımızla birlikte aklımızda. Siz sadece bu dernek Veyahut da sadece bu işin dışında bir sade yurttaş olarak önce her birinize bütün kimliklerinizden ayrı olarak sormak istiyorum. Bu ülkenin bir ferdi olarak on beş Temmuz size ne hissettirdi ve on beş Temmuz ruhu sizin için geleceğe dair bir umut ışığı oldu mu?
Teşekkür ederim. Sayın Valim, kıymetli hazırım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan e, ayrıca bir üzüntümü de belirtmek istiyorum. Koray Bey'in o uzun konuşmasını ben de dinlemek isterdim. Neyse, başka bir zaman inşallah e, dinlemek nasip olur. E, aslında çok güzel bir soru o akşam bizim için ne ifade ediyor. Ben hep şunu söylüyorum. Ee, yani o gece ben işte bir canparemi, kardeşimi kaybetmemiş olsaydım bile hayatımda yaşadığım en kötü geceydi. Yani o haberi alana kadarki zaman dilimi benim e, o zaman işte yedi sene öncesi İlhan kırk beş yaşındaydı. Ben de kırk altı, aramızda bir yaş vardı. kırk altı yaşındaydım. E, o güne gelene kadar yaşadığım en kötü geceydi. E, çünkü hep böyle anılarımı tazeledi benim. Yani ben yetmiş doğumluyum ve yetmiş sonrasını, seksen ihtilalini, o dönemi çok net hatırlıyorum. Tabii ihtilal e, kısmı biraz daha böyle bulanık bizde. Yani çocuksunuz, on yaşındaki bir çocuk bunu çok fazla ayırt edemiyor sonrasında yaşananları falan ama o süreci çok net hatırlıyorum. Yani e, o zaman dilimine, seksenlere bizi getiren ortamı çok net hatırlıyorum. Mesela en net hatırladığım şey şudur. E, babamı beklerdik biz akşam evde oturur. E, biraz geç kalsa işte acaba bir kahveye uğramıştı da kahve tarandı da başına bir şey mi geldi? Şimdi herkesin kafasında bu var. E, benden birkaç yaş büyük olan kuzenlerimin hiçbiri üniversite okuyamadılar. Çünkü üniversiteler çok karışık bir ortam olduğu için üniversite ortamı hepsi liseye kadar okuyup sonrasında eğitimlerini bırakmak zorunda kaldılar. Mesela en net hatırladığım şeylerden birisi de babam benim esnaftı Eminönü'nde. Bey, Beyazıt'ta İstanbul Üniversitesi'nin önünden gider gelirdi ve yürürdü o arayı. Bir gün hatırlıyorum, öğrenciler eylem yapıyorlardı. İşte İstiklal Marşı okuyorlar güya ama sırf yani eylem yapma amacında işte herkesi durduruyorlar yolda. Ya da ben or, ilkokuldayken hemen yan binamız ortaokul ve liseydi. Öğrencilerin camlardan kaçtığını hatırlıyorum. İşte okulu basıyor.
Bir taraf, diğerleri camdan kaçmak zorunda kalıyor. Şimdi bu ortamı çok net hatırladığım için işte o gece hemen tekrar o günlere geri mi döneceğiz? Tekrar onları mı yaşayacağız? Sonra tabii yine benim yaş grubum bilirler ki işte biz ara ara Allah rahmet eylesin rahmetli Özal döneminde eğitim çok rahatlamıştı ama onun öncesi ve sonrasında yine biz hep başörtüsüne takıldık maalesef. Başörtüsü yasağına takıldık, daha doğrusu başörtüsüne takılınmaz. Ve benim kızlarımdan biri üniversitede okuyordu, diğeri yeni sınavı gir, sınava girmişti ve tercih aşamasındaydı. Dedim ki benim yaşadıklarımın hepsini kızlarım da yaşayacaklar. Bir de tabii o yetmişli yıllardaki kaos ortamını hatırlıyorum. İşte hani ihtilal olunca şu dendi, e, tamam hani bir rahatladık, bunlar bizi kurtardılar ama o gece düşünüyorum kurtarılmayı gerektirecek bir durumda değiliz. Yani ordu ne yapmaya çalışıyor, kimi neden kurtaracak, ne yapacak? Ya çok kötü bir geceydi. Tabii ondan sonrası zaten işte haberi aldıktan sonra daha bir şey hatırlamıyorum. Yani ne düşündüğümü, ne hissettiğimi bile hatırlamıyorum. Hatta hastaneye hemen gitmiştik. İşte o gece sabaha kadar diyorlar ki Vatan Caddesi yine çok hareketliydi. E, uçaklar uçuyorlardı falan ama hiç ses bile hatırlamıyorum yani ondan sonrası bende yok zaten.
Çok teşekkür ediyoruz. Siz daha özel hissediyorsunuz şehidimiz rahmetli İlhan Varank'tan dolayı zaten bunu. Siz de burada hani duygusallığınız elbette var ama bu bizim için çok kıymetli. Çünkü siz bizim aynı zamanda iki yüz elli iki şehidimiz adına da burada konuşmuş oluyorsunuz. Çünkü gerçekten bizim inancımızda inancı için canını vermek mertebelerin en büyüğü. Zaten tarih boyunca hem on beş Temmuz'da hem de ötesinde şehitlerimize borçluyuz. O yüzden sizin burada varlığınız çok daha özel kılıyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi on beş Temmuz'la ilgili bir kurumsal yapının başında mücadele e, veren İsmail Hakkı Ertunç Sayın, size sormak istiyorum. Sadece şimdi bir yurttaş olarak sonra da dernekle ilgili soracağım. Çünkü ben bunu değerli konuklar çok önemsiyorum. Ee, üç kıymetli konuğumuz Sayın Valimiz de burada. Ama her şeyden öte bu işe, bu ülkenin bir evladı, bir yurttaşı olarak bizde ne his oluşturdu bunu anlarsak sonra mücadele alanlarımızı da daha iyi tespit etmek yerinde olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, öncelikle Sayın Valime ve kıymetli vali yardımcılarına çok teşekkür ediyorum. Geçen sene de bizleri misafir edildi on beş Temmuz'dan alakalı. Ee, burada duygularımızı, düşüncelerimizi yine dinleme fırsatı vermişlerdi bizlere. Geciktiğimiz için özür dilerim. Ben Yalova'dan geliyorum. Vapur, tekrar araç ve bir de farklı bir yola da girdik. Biraz e, yarım saat kadar geciktik. Çok özür dilerim, hakkınızı helal edin. E, konuşmamızı da fazla tutmayarak sizleri de fazla bekletmemiş olacağız. Ben bir kez daha Sayın Valime teşekkür ediyorum. E, on beş Temmuz yaşanıp sonrası unutulacak bir gün değil. Yaşım itibariyle ben elli iki doğumluyum. sekiz yaşında bir çocukken bile altmış ihtilalini hatırlıyorum. İstanbul Fatih'te oturuyorum. Ee, ihtilalin ne anlama geldiğini bilmiyordum sekiz yaşında bir çocuk olarak ama babamın üniversitenin önünden geçerken bir iş için Beyazıt'a geçmişti. Oradan geçerken olaylar çıkınca o can havliyle ve korkuyla, askerlerin de herhalde çok iyi de yaklaşımı değil galiba, biraz sert yaklaşımı bir de ayakkabısını alıp Fatih'ten en az üç kilometre kadar koştuğunu o hala heyecanlı sekiz yaşındaki bir çocuk olarak bana anlatmış olmasının duygusallığını, o yaşadığı efendim travmatik durumu hala aradan kaç yıl geçmiş olmasına rağmen unutmadım. Sonraki efendim yetmiş bir muhtırası, seksen ihtilali yaşımız itibariyle çok olayların içerisinde olmadık ama bu ülkenin bir ferdi olarak bu darbeler kime karşı yapılıyor? Tek bir gruba karşı yapılmıyor. Evet, birilerinin ülkede yönetim daha çok arz ediyorsunuz. Şehit olmayı. Çünkü çok güzel bir makam. Çok güzel bir makam. O bir bitiş değil aslında, varoluşun bir başlangıcı. Evet, farklı bir hayatımız olsa, farklı felsefeyle, farklı bir anlayışla da hayatımızı sürdürsek yine bitiş diye bir şey yok. Bu bizim kültürümüz. Bu söylediğim şeyleri ben kendim düşünmüş de, kendi doktrinim, kendi felsefemden falan sizlere söylediğim şeyler değil. Siz bunu daha da iyi anlayan, daha da iyi anlatacak insanlarsınız. Çünkü bu kültürle yetiştik, bu topraklarda yetiştik, bu ecdadın çocuklarıyız. Memleketimiz farklı olabilir, etnik kimliğimiz farklı olabilir, efendim mesleğimiz farklı olabilir. Hiç önemli değil. Ama bizi değerler noktasında birleştiren bir şey var ki hepimiz aynı değerlere inanan ve bu topraklarda dünyaya gelen ve bu topraklara, bu millete, bu bayrağa, bu devlete karşı sorumluluğu olan ve borcu olan insanlar. Dolayısıyla o gün on beş Temmuz'dan alakalı sokağa çıkan kardeşlerimiz de o anlayışla çıktı. iki yüz elli birdi. altı yıldır efendim komada yatan böyle bir kardeşimiz vardı. Komaydı yani, hastanede çok az evine zaman zaman gelip götürülüyordu. Geçen sene o da şehit oldu. altı yıldır aldığı darbeden dolayı e, yaralı vaziyette yatıyordu, gazimizdi. Gazi olarak onu hep tanımlıyorduk. E, onu da geçen sene şehit verdik. iki yüz elli iki şehit verdiler. Bu bir dediğim gibi bir bitiş değil. Ama önce bu ruhu anlamak lazım. Bunu anlamazsak, şunu net olarak ifade edeyim, size çok iyi bilirsiniz. Bu darbeciler niyetlerinden vazgeçtiler mi? Bu darbeci anlayış, acaba biz bir yanlışlık yaptık, yanlış yaptık, milletimize ihanet ettik, devletimize ihanet ettik. Dolayısıyla insanlığa ihanet ettik, vazgeçtik. Bundan sonra biz de insanca bu ülkede, bu ülkede dünyaya gelmiş ülkenin fertleriyle, insanlarıyla kardeş kardeş yaşayacağız. Bu işten vazgeçtik diye düşünüyorlar mı? Eminim ki düşünmüyorlardır. Eminim ki maalesef ve maalesef yeni dünyaya gelen, yeni yetişen ama farklı kültürlerden, farklı değer yargılarından etkilenen birçok insan da yine darbeci mantığıyla yetişiyordur maalesef. Ülkemizde de ve dünyada. Gerek Kızılay'daki görevim, gerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki görevimden dolayı dünyada tam yüz yedi ülkeye gittim. Bu gittiğim ülkelerin birçoğunda da iç savaşta bir kısmında kaldım, bir kısmında gittiğim farklı bölgelere. Şu anda tam kırk dört veya kırk beş ülkede iç savaş var, silahlı savaş var. Niye savaşırlar? Kim adına savaşırlar? Bu savaşanların ne adına efendim mücadele ettikleri ve ne kazanacaklarını, kendilerine ne kazan, ülkesine, milletine, devletine ne kazandıracaklarını ve sonuçta insanlara ne kazandıracaklarını sorsanız onlar da cevabını vermiyor. Bazen izliyoruz belgesellerde veyahut da işte haberlerde izliyoruz. Dolayısıyla bizim temel değer yargılarımız, kültürümüz neyse o kültüre göre inanmak ve yaşamak lazım. Hayatımızı öyle pratize etmek lazım. Yoksa birisi önümüze düşmüş, hadi darbe yapalım demiş, tanımadığınız insanlara, işte e, hanımefendinin e, kardeşi, bir profesör, bir ilim adamı, binlerce talebe yetiştirmiş, ülkeye faydalı bir insan yaş- yaşasaydı, Allah öyle takdir etmiş, İnşallah onu cennetinde mükafat. Yaşasaydı belki binlerce talebe yetiştirecek, bu ülkeye faydalı, dünyaya faydalı insanlar yetiştirecek. Tanıyor musunuz? Elinde silah mı vardı, elinde bir şey mi vardı da size bir şey attı da sizi ölüm korkusuyla mı onu vurdu? Yok. Diğer şehit edilen iki bin sekiz yüze yakın gazimiz, kiminin ayakları kesildi, kimisi hala felçli yatıyor. Düşünün. Evde çocuklarımız, ailemiz, yakınlarımız hasta olsa, bir hafta on gün yatağa mahkum kalsa bütün bir aileyi hüzün kaplıyor. Siz tanımadığınız insanlara niye kurşun sıkıyor? Kim adına kurşun sıkıyorsunuz?
Kendi adlarına da değil, net olarak ifade ediyorum. Biz bu ülkenin
Ayrıca bu artık bu hain girişimlerin kapısını kapatmış mıdır sizce? Sizin fikrinizi almak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, çok değerli e, protokol, e, çok değerli e, İsmail Bey, Ayşe Hanım, değerli hocam. Hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. E, sabrınızı zorlayarak bir iki kelime e, söylemek istiyorum. Öncelikle e, İlhan Bey benim e, iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında yakinen çalıştığım Milli Eğitim Bakanlığı'nda müsteşar yardımcısıyken o da bizim danışman daire başkanımızdı. Teknoloji, bugün çocuklarınızın okullarda gördüğü akıllı tahtaların çocuklara nasıl faydalı olabileceğine yönelik biz ihaleleri yaparken o da bunları daha faydalı bu çocuklara eğitim aracı olarak nasıl kullanabiliriz diye birlikte çalıştığımız e, bir kardeşimizdi. E, kendisini e, gerçekten çok e, idealist, Amerika'da eğitim görmüş. E, ama hiçbir şekilde okullara gidip çalışmaktan e, asla tereddütsüz okullara gidip tüm öğrencilerle çalışan ve sonuçları da doğru olarak bize getirip laflarını çekinmeden söyleyerek projenin daha iyi olabilmesi için çaba gösteren birisi, e, bir şehidimiz olarak hatırlıyorum. Vatansever bir insandı. E, efendim e, idealleri vardı. Ülkenin eğitimine yönelik çok idealleri vardı. Kendisinden çok faydalandığımıza inanıyorum. Allah rahmet eylesin. Ayrıca e, şimdi bugün sosyal medya ve medya sayesinde e, ve sizler sayesinde, kanalların çokluğu sayesinde Türk halkı e, eldiven ve el konusunu çok daha iyi bilebiliyor artık. E, artık e, mankurtlaştırma e, nedir bunları e, çok iyi bilebiliyoruz. E, ve şöyle bir şey vardı, e, bir yazı okudum. Şu anda ülkeleri anlatmak istemiyorum. Falanca diyor, güneş batmayan imparatorluk diyor, şu iki ülkeyi niye istila edememiş, işgal edememiştir diyor. Az önce bin sekiz yüz yedide söylediğiniz gibi. Ee, profesörün cevabı şu: güneş batmayan ülke diyor kimseyi işgal etmemiştir diyor. O ülkedeki işbirlikçileri desteklemiş, kendine köle edinmiş ve kolayca o ülkeleri yönetmiştir diyor. Yani e, işte e, yani artık yirmi birinci yüzyılda e, emperyalist ülkeler sadece sizden bir gösteri yapmanızı bekliyor. Bir gösteri yapıyorsunuz, Sonra oradan bir kıvılcım yakalayabilirse sizi destekleyerek diğer ülkelerle savaştırıyor. Böyle bir dünyadayız. Ee, ölenler adına üzüldüklerini zannetmiyorum. Daha çok silah satmaya çalışıyorlar. Ee, ve az önce söylediğiniz işte o kadar ülkede iç savaş var. Hepsi inanmış bir şekilde birbiriyle e, savaşıyor. İnanmış bir şekilde savaşmaları da e, yani o da bir fecahat işte. Yani kardeşine karşı inanmış bir şekilde e, savaşabiliyor. Yani millet olmak aslında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da o gece e, bu emperyalist ülkelere dedi ki bizimle oynayamazsınız. Biz bir milletiz. Aynı bin sekiz yüz yedide e, yaptığı gibi biz e, size teslim olmayacağız e, ve baş kaldırıyoruz dedi. Ve o gece çok güzel bir dünyaya ders, hatta bu diğer mazlum ülkelere de bir umut ışığı yaktığına inanıyorum, meşale yaktığına inanıyorum. E, bu çerçevede hepinize saygılar sunuyorum.